Herkese merhabalar arkadaşlar. Aktif taşımayla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle aktif taşımanın özelliklerinden bahsedelim. Daha sonra şema üzerinde yine işlemeye devam edeceğiz. Aktif taşımaya baktığımızda canlı hücrelerde canlı, bakın dikkat bir, enerji harcayarak dikkat etmemiz gereken ikinci yer, moleküllerin az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru zar üzerinden taşınması işlemi aktif taşıma. O zaman ben ATP harcıyorum. ATP harcıyorsam sadece ve sadece canlı hücrelerde gerçekleşeceğim, değil mi? Yine madde derişimim azdan çoka doğru olduğu yerlerde gerçekleşeceğim. Yani taşıma yönüm daha doğrusu az olduğu ortamdan maddelerin çok olduğu ortama doğru olacak. Çift taraflı gerçekleşebilecek, yani hem hücre içinden dışına doğru hem de dışından içine doğru gerçekleşebilecek. Hücre zarındaki enzimler ve taşıyıcı proteinler bu taşımada görev alacak. Şimdi şeklimize bakalım. Arkadaşlar şurası bizim hücre dışımız olsun. Birazdan neden hücre dışı olduğunu söyleyeceğiz. Şurası ise hücre içimiz olsun. Şimdi içeride az molekülüm var, dışarıda fazla molekülüm var. Ben bu molekülleri azdan çoka doğru taşırken ATP harcıyorum, değil mi? Peki biz temel bileşenlerde ATP molekülünü işlerken ATP'nin sadece hücre içinde üretilip sadece hücre içinde tüketildiğini söylemiştik. O zaman bu bilgiyi hatırlayarak ben bu şema için ne söylerim? Benim hücrem hücre içindeki az olan maddeyi hücre dışında fazla olduğu, yani çok yoğun olduğu tarafa doğru taşıyıcı proteinler aracılığıyla veriyor. Bunu yaparken de ATP kullanıyor. Devam edelim. Şimdi küçük moleküllerin taşınması bitti. Geldik büyük moleküllerin taşınmasına. Büyük moleküllerin taşınması da kendi içerisinde endositoz ve egzositoz olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Endositoza baktığımızda hücre zarından geçemeyen büyük moleküllerin koful oluşturarak, burası önemli. Ben koful oluşturuyorsam eğer, ilk aklıma gelen cümle ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Ben prokaryotlarda gerçekleşmeyeceğim. Çünkü biz biliyoruz ki prokaryot hücrelerde ne zarlı, ne tek zarlı, ne çift zarlı. Zarlı organel yok. Haliyle endositoz ve egzositoz için prokaryotlarda gerçekleşmez dersek doğru bir cümle kurmuş oluruz. Koful oluşturarak hücre içerisinde doğru alınmasına biz endositoz diyoruz. Endositoz özelliklerine baktığımızda da bakteri Ya da protein gibi büyük moleküller. Şimdi bakterileri niye alıyoruz hocam? Biz manyak mıyız? Değiliz tabii ki. Eğer benim akyuvarım onu parçalayacaksa alabilir içeriye. Ya da bir amipten, bir öglenadan bahsediyorsak beslenmek için gerekli büyük molekülleri ne yapacak? Yine bu yöntemle hücre içerisine alacak. Bunu alırken enzimlerden fayda görecek. Bunu yaparken ATP'de harcayacak. Ben ATP harcıyorsam sadece kimlerde görülürüm? Canlı hücrelerde görülürüm. Peki ben molekülleri içeriye doğru alırken zarımın katlanmasından mı bahsediyorum? Evet. Arkadaşlar aslında bu bilgi bazı kaynaklarda, ki doğrusu budur aslında, bizde de bu noktada biraz sıkıntı oluşturuyor bu bilgimiz. Bitki hücresi gibi çeperli hücreler normal şartlarda endositoz yapabilir. Bakın normal şartlarda yapabilen istisna durumları var. Ama Milli Eğitim müfredatımız ya da ÖSYM'miz bizim bitki hücrelerinde ya da çeperli hücrelerde endositoz gerçekleşir cümlesini doğru kabul etmiyor. Bu noktaya dikkat ediyoruz. Evet, normalinde doğada istisnaları var. Ama biz bunu doğru kabul etmeyeceğiz. Biz diyeceğiz ki çepersiz hücrelerde, yani hücre duvarı taşımayan hücrelerde gerçekleşir. O zaman hücre çeperi endositozu engelleyen bir durumdur diye aklımızda da tutacağız. Sakın karıştırmayın. Aklınızda bulunsun. Yoğunluk farkı önemli değil. Yani dışarıda çok ya da içeride az ya da dışarıda az, içeride çok olması bir şey fark ettirmiyor. Yeter ki ben o hücreyi alabileyim. Alabiliyorsam sıkıntı yok. Alamıyorsam canlı değilimdir zaten. Çünkü neden? Alamıyorsam ya enzimlerimde ya da ATP harcama sistemimde bir sıkıntı vardır. Yoğunluk farkı önemli değildir. Olay gerçekleştikten sonra hemen şeklimize bakalım. Bakın burada çok net görüyoruz aslında. Olay gerçekleştikten sonra dikkat edin, zarın yapısından ben zar mı koparıyorum? Evet, koparıyorum. Eğer ben zardan zar parçası koparıyorsam bu zarın yüzeyi ne olacaktır? Küçülecektir, azalacaktır, değil mi? Zar yüzeyini endositoz olayı küçültür diyeceğiz arkadaşlar. Ya da hücrenin yüzey alanı ne olacaktır? Küçülecektir. Endositoz olayımız tek yönlü demiştik az önce. Nereden nereye? Hücre dışından içine doğru gerçekleşen bir olay olarak aklımızda kalsın. Hemen bakalım. Besin moleküllerimiz bu şekilde dışarıda, büyük moleküller zardan direkt fosfolipitten geçemiyorlar. Geçemedikleri için de hücre zarımız içe doğru bir katlanma yaratıyor. Biz buna endositoz cebi diyeceğiz. Eğer yaptığımız olay katı bir besini içeriye almak ise bu olaya fagositoz diyeceğiz. Oluşan şu girintiye ise yalancı ayak diyeceğiz. Eğer ki benim yaptığım olay sıvı molekülü hücre içerisine almak ise o zaman da ben bu içeriye doğru girintiye pinositik cep diyeceğim.
Pinositik cep diyeceğim. Ve diyeceğim ki pinositik cep pinositoz olayıyla karşımıza gelecek. Pinositoz diyeceğiz. Bu olaya pinositozun gerçekleşirken oluşturulan cepçiye de pinositik cep diyeceğiz. Sıvı moleküller pinositoz, katı moleküller fagositoz yoluyla hücre içerisine alınacak. Eğer fagositoz yapıyorsak arkadaşlar biz yalancı ayak kullanacağız, oluşturacağız daha doğrusu. Pinositoz yapıyorsak yani sıvı molekülleri içeriye alıyorsak o zaman da oluşan yapıya endositoz cebi dedik ya biz az önce burada, ona pinositik cep diyeceğiz. Her iki olayda da fark etmiyor. Enzim kullanılıyor, ATP harcanıyor. Bu noktaya dikkat edin. Buraları asla unutmayın. Çünkü canlı ya da cansız hücre terimleri sürekli karşınıza çıkacak. Siz buralarda ne kadar dikkatiniz açık olursa soruları da o kadar rahatlıkla cevaplarsınız. Gelelim egzositoza. Şimdi egzo hücre dışına, o zaman ben hücre dışarısına madde vereceğim, değil mi? Hücrelerin kofulu içindeki, bak yine kofulu gördük değil mi arkadaşlar? Yine prokaryotlarda gerçekleşmeyeceği aklımıza gelecek. Koful içindeki büyük maddeleri hücre dışına vermesi olayı. Neymiş? Egzositozmuş. Egzositozun özelliklerine şöyle bir hemen göz atalım. Enzimler burada da görev almak zorunda. Kompleks bir olay gerçekleştiriyorsunuz. Ekstra yardımcılara ihtiyaç duymak zorundasınız arkadaşlar. ATP harcıyorum. Enzim, hormon, yine bitkilerde çam sakızı, reçine ya da koku salgılanması gibi ya da böcekçil bitkiler vardı hatırlayın. Böcekçil bitkilerde böcekten azotlu bileşik alabilmek için ne yapıyordu? Sindirim enzimlerini böceğin üzerine salgılıyordu. İşte bu salgılama işlemi neydi? Egzositozla gerçekleşiyordu. Yine sinir hücrelerinde nörotransmitter maddelerin salgılanmasını örnek verebiliriz. Ya da vücudumuzda tükürük, süt, ter gibi salgıların salgılanmasını örnek verebiliriz. Dikkat ederseniz cümlede hep bir salgılanma var. O zaman biz salgılama diye karşımıza gelen bütün örnekleri egzositoz olarak kabul edebiliriz. Sadece canlı hücrelerde gerçekleştiğini artık buradan da tahmin edebiliyoruz. Neden? Çünkü ATP harcıyorum. Zara koful eklendiği için arkadaşlar bakın dikkat edin, ben zara buradan zar ekliyorum. Bakın bunu almışım, getirmişim. Birleştiriyorum. Yani zara zar ekliyorsam eğer zarın yüzeyi ne olacaktır? Artacaktır. Madde geçişimiz tek yönlü olarak gerçekleşecek. Hücre dışına doğru gerçekleşecek. Bakın aktif taşıma ya da pasif taşımada çift yönlü demiştik. Yani hem hücre içine hem hücre dışına alıp verebiliyorduk. Ama endositoz tek yönlü, sadece hücre içerisinde. Egzositoz tek yönlü, sadece hücre dışına madde alıyor ya da veriyoruz diyoruz. Bu tek yönlüden neyi kastettiğimizi artık bence oturtmuşsunuzdur. Derişim farklı önemli değil arkadaşlar. Yani herhangi bir maddenin dışarıda çok ya da az olması bizi ilgilendirmiyor. Yeter ki almak isteyelim. Neden almayalım ki? Değil mi? Devam edelim.
Evet, geldik bu güzeller güzeli konunun son kısmına. Arkadaşlar taşınma konusu evet biraz kompleks bir konu ama verdiğimiz o detaylara canlılık ya da işte lipid tabakadan direkt geçme ya da zardan geçebilme ya da geçememe gibi, enzim kullanma gibi terimlere bazen dikkat ederseniz, bazen değil çoğu zaman, her zaman hatta dikkat ettiğiniz zaman bu konuyla ilgili soru kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Bakın önümüzde bir tane sorumuz var. 2018 TYT Fen bilimleri kısmında sorulan bir biyoloji sorusu, hücre ile ilgili bir soru. Sorunun ne kadar aslında kolay olduğunu göreceksiniz. Hemen şöyle bir göz atalım. Yani şekle baktığımızda böyle bir diyorsunuz Allah Allah ne oluyor diye ama öyle değil. İyice bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ben hiç soruyu okumuyorum. Şekli yorumluyorum. Benim iki tane taşıyıcı proteinim var. Görüyorum artık bunları tanıyorum çünkü. Fosfolipid tabakam üzerinde taşıyıcı proteinlerim var. Kare şekilli maddeleri bakın 1, 2 tane olduğu yerden çok olduğu yere taşıyorum. Yani ben azdan çoka doğru mu madde taşıyorum? Evet. O zaman bu ne oluyor arkadaşlar? Bu aktif taşıma oluyor değil mi? Peki ben burada kesinlikle ne yapmak zorundaydım? ATP harcamak zorundaydım. Üçgen şekilli maddelere baktığımda ise çok oldukları yerden az oldukları yere doğru taşıyorum. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru taşıyorum. O zaman bir de taşıyıcı proteinim var değil mi? Bak hazır böyle vermişken direkt difüzyon demeyelim. Biz buna kolaylaştırılmış difüzyon diyelim. Şimdi bakın taşıyıcı protein var. Küçük molekülü zar içinden geçiriyorum taşıyıcı protein yardımıyla ve çoktan aza doğru. O zaman benim olayım neydi? Kolaylaştırılmış difüzyondu. Eğer azdan çoka taşıyıcı proteinle taşıyorsam nedir benim yaptığım olay? Aktif taşımadır. Ben burada ATP harcıyorum ama ben burada ATP harcamıyorum. Aklımıza kalsın. Şimdi sorumuza dönelim. Bakın şekli yorumladık. Diyor ki şekilde hücre zarında gerçekleşen iki farklı taşıma olayı gösterilmiştir. Biz bulduk onları çoktan. Siz uyuyun orada. Bu taşıma olayları ile ilgili ifadelerden hangilerinin her iki taşıma şekli için de hemen ben alıyorum ortak. Benden ortak olanları istiyor. Şimdi madde geçişleri derişim farkına göre kendiliğinden gerçekleşir. Biz en başta ne söylemiştik arkadaşlar? Kendiliğinden gerçekleşiyorsa madde geçişi, o olay neydi? Pasif taşımaydı. Her ikisi için de ortak mıdır bu bilgi? Tabii ki hayır. İkiye bakıyoruz. Zar proteinleri işlev görür. Evet, bakın ikisinde de taşıyıcı protein. Burada bir taşıyıcı proteinim var. Şurası, şuradan bahsediyorum. Burada bir taşıyıcı proteinim var. Haliyle ikisi için ortak olarak kabul edip bu doğruyu, bilgiyi, doğruyu, bilgiyi doğru kabul edebiliriz. Hücre tarafından enerji harcanarak gerçekleşir cümlesine artık hani soruya tekrar dönmemize gerek var mı? Bence yok. Çünkü zaten en başta biz söylemiştik, dediğimiz gibi onlar uyusun. Biz doğru cevabı her zaman buluruz bir şekilde.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Farkındayım. Ama unutmayın, pes etmeyenler kazanıyor. Siz de bence pes etmeyenlerden olacaksınız. Sizin o potansiyeliniz var. Her zaman bunu bize geçiriyorsunuz. Umarım benim enerjim de size geçmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın.